Herkese tekrar merhaba. Beni bu konseptle izlemiş olduğunuzu umuyorum. Eğer izlemediyseniz bu konseptle çektiğim ilk yeni yıl yaklaşımları videomu şöyle şuralarda bulabilirsiniz. Orada size cilt bakım rutinimden bahsetmiştim. Bugün de size aslında benim için çok özel bir durumdan bahsetmek istiyorum. Bu çok uzun bir video olmayacak. Herhangi bir ürün görmeyeceksiniz. Bu biraz sohbetli bir video olacak. Eğer böyle videoları sevmiyorsanız hani atlamanızı öneriyorum. Ama ben daha önceki videomda da bahsettim. Birilerine bir söz verdiğim zaman o sözü tutmak için kendimi daha çok sıkıyorum ve amacıma ulaşıyorum. İlk Project Pan videosu çekmemin de hani böyle bir amacı vardı aslında. Bugünkü videomda başlıktan göreceğiniz üzere neden yirmi beş kilo aldım ve yeni yılda bununla ilgili neler yapacağım. yirmi beş kilo deyince tabii insan böyle hani demesi kolay, alması da kolaydı benim için. Ama size tavsiye <laughs> etmiyorum çünkü vermesi hiç kolay değil. Biliyorsunuz sağlık uzmanları e, aldığınız kilo ile verdiğiniz kilo hızı arasında şöyle bir şey diyor. Kilo alma hızınız eşittir kilo verme hızınızın yarısı. Yani bir yılda aldıysanız iki yılda verin diyor. Ben üç yılda aldım. E, ama şöyle <laughs> bir üç yıl, üç yıl belki de dört yılda aldım. E, şöyle oldu. <laughs> Şimdi bahaneler. <laughs> En önemli, yani burada bahaneyi kabul etmiyorum. En büyük suç kendimin de. Ee, sürekli kullanmam gereken bir ilacım var. Artık sürekli kullanmam gereken iki hatta üç ilacım var. Çünkü metabolik sendroma sebep oldu. İlk ilacı verdikleri dönemde ben anlamadığım bir şekilde kilo almıştım ve e, öncelikle diyetisyene gitmek istedim. Bana dediler ki e, o zamanlar işte aile doktorumuz diyetisyene gitme dedi. Önce bir endokrinoloğa git dedi. Yani hormon e, metabolizmasıyla, daha sonra metabolizmanla ve hormon düzeninle ilgilenecek bir doktora git dedi. İyi olur falan dedim. O dönemlerde öğrenciydim ve endokrinologlar gerçekten özel hastanelerde İstanbul'da ciddi ciddi rakamlara sebep oluyorlar. Hani herhangi bir sosyal sigortam yoktu. Özel sağlık sigortam yoktu daha doğrusu. Sosyal sigortam vardı da özel sağlık sigortam yoktu. O dönemde Haseki'de bir endokrinologla tanışmıştım. Çok tatlı bir kadındı. Ee, beraber iki üç seans yani altı ay kadar e, çalıştık ve bana e, çeşitli testler, tahliller, e, izlem, izlemeler, hani vücudunu dinle, şunu yapalım, bunu yapalım falan filan fıstık derken ilk olarak insülin direnci teşhisi kondu. E, bu son dönemde etrafımda çok sıklıkla duyduğum şey zaten bana insülin direnci teşhisi konduğunda sene iki bin ondu.
Ee, şu an iki bin on altıya <laughs> giriyoruz aslında. Hani ben ilk o dönemde kimseden duymamıştım etrafımda ve bunun genetik bir miras olduğunu, ailede e, baba genlerinde şeker hastalığı varsa böyle bir şeyin de bende olabileceği çok normal olduğunu söyledi. E, ve yani rakamlar çok ciddi yüksekti. Bana dedi ki öncelikle dedi bu bir ilaç verdi. Şimdi ilaç adını söylemeyeceğim. Bu ilacı kullanacaksın dedi. Bu ilacın dozajını işte kan tahlillerine göre arttırdık. Sonra azalttık falan. E, bu dönemde çok da tatlı bir diyetisyenle tanıştım. Ee, şimdi diyetisyenin adını da buraya vermem. Hani böyle reklam falan derler. O yüzden vermeyeceğim. Hani çok merak eden varsa İstanbul'da e, hala halihazırda çalışıyor. Hani özelden yazabilir, mesaj atabilir. Ben ona söylerim. E, diyetisyene de gittim. Diyetisyenim de zaten hani bana gelmeden önce dedi, hani diyete başlamadan önce dedi senden tahlil istiyorum dedi. Tabii ben uyanık <laughs> ben dedim. Hayır, bu hazır yapılmışı var <laughs> dedim. Tahlilleri gösterdim. Aa dedi hani insülin direncini dedi daha farklı bir diyet uyguluyoruz dedi. Hani normal diyet gibi değil dedi. Ve biz normal diyet gibi olmayan bir diyetle o dönemde ben yirmi kiloya yakın kilo vermiştim. Ee, şimdiki halimden bir otuz kilo falan daha <laughs> zayıftım. Ondan sonra işte insan kilo verince kendine olan güveni artıyor ve diyor ki ben yaşım çok genç, ömür boyu bir ilaç kullanmayacağım diyor. İşte burada böyle, e, burada böyle şey yapmak, videoyu karartmak istiyorum. Aldığım en büyük hata, yani aldığım en büyük yanlış karar oydu. Evet, son dönemde hayatımın son on yılında aldığım en hatalı karar oydu. O ilacı bırakmaktı. O ilacı bıraktım. İlacı bırakınca neler oldu? Şimdi size tıbbi olarak anlatacağım. Ben bir tıp insanı değilim. Evet, burada bir az önce giren şey telefonumun ilaç Medisafe Reminder'ıydı. Medisafe Reminder kullanıyorum. Kullanıyorum çünkü ilaç sevmeyen biriyim ve ilaç almıyorum. <laughs> Almamak için çabalıyorum. O yüzden hatırlamıyorum. Bu yüzden e, bulabilirsiniz application'larda Medisafe Reminder kullanıyorum. Siz de benim gibi her gün ilaç kullanmanız gerekiyorsa bunu kullanabilirsiniz. E, uzatmayayım. Hani tıp insanı değilim. Mesleğimi biliyorsunuz. Yani bilmeyeniniz de varsa söyleyeyim. İnşaat mühendisiyim. Ve e, hani biraz da araştırdım. Hasta olunca tabii insan kendi hastalığıyla ilgili şeyleri bilir hale geliyor. Öncelikle iştahım arttı. Ee, daha sonra böyle tatlı aşerme durumu oldu. Hani bıraksanız üç öğün tatlıyla ya tatlı yiyebilir hale geldim. Ve eski alışkanlıklarımı kaybettim. Nedir bunlar? Ara öğün alışkanlıklarımı kaybettim. Ve e, teşhis, yani ilk insülin direnci teşhisi konmadan önce yaşadığım ataklar geri döndü. Bunlar e, aslında hipoglisemi ataklarıydı. Yani şekerim düşüyor, başım dönüyor. E, bu tip ataklar olmaya başladı ama tabii hiç hiç yani hani Eski hiç açmıyorum o defterleri. Halbuki ya biraz kafanı kullan, tekrar doktora git, bir şey yap. Yok, hiç öyle bir şey yok. İlaç almak, ilaca geri dönmek aklımın ucundan geçmiyor. Zaten hani doktora gitmeden bir ilaca da, herhangi bir ilaç da alan bir insan olmadığım için. Neyse, çok çok uzattım. Hani bu videonun böyle on beş yirmi dakika olmasını istemiyorum. Ee, ve velhasılı dört yılda yirmi beş kilo aldım. dört yılda yirmi beş kilo aldım. Ee, son altı yedi aydır hiç kilo almadım. Bu benim için bir rekor. Hiç almadım. Bunun sebebi şu an gittiğim endokrinolog. Evet, tekrar bir <laughs> endokrinoloğa gitmeye başladım. Haseki'de gittiğim e, uzman hekim e, doğum iznine ayrıldı ve daha sonra ben kendisine ulaşamadım. E, şimdi başka bir özel hastanede bir endokrinoloğa gidiyorum. Oldukça memnunum çünkü yaklaşımı çok doğru bir yaklaşım. Hmm gibi bir yaklaşımı yok. Açık açık anlatıyor. Sorduğum her soruya cevap veriyor ve sıkıntımı ben anlatmadan bana söylüyor. Böyle bir sıkıntı yaşıyorsun diyor. Evet diyorum, ben öyle bir şey yaşıyorum diyorum. altı ayda ne oldu derseniz hiç kilo vermedim altı ayda. Ama hiç de kilo almadım. İlaca alıştım. Midem ilaca alıştı. Birçok ilaç bende mide bulantısı yapıyor çünkü. Ee, ve artık kilo vermem gerektiği döneme geldiğime inanıyorum. Şöyle inanıyorum. Bu işler biraz inanç meselesi, biraz kendinize güven meselesi. Ben altı aydır kendime güvenmiyordum kilo verme konusunda. Ee, daha önce dediğim gibi iki farklı diyetisyenle farklı dönemlerde çalıştım. Ee, her ikisinde de kiloyu sağlık sebebiyle geri almıştım. Bu sefer hani sağlık sebebiyle kilo almayacağım biliyorum. Çünkü tekrar aynı hatayı yapmayacağım. Ben hatayı bir sefer yaptım. İkinci kez yapmayı hiç düşünmüyorum. Bunun bana nasıl zararları olacağını çok çok iyi öğrendim. Bu konuda yardımcı kitaplar da e, doktorum önerdi. Aldım, okuyorum. Ve bu yüzden sizinle de burada bunu paylaşmak istedim. Eğer siz de benim gibi e, bir rahatsızlığınız olduğunu düşünüyorsanız endokrinoloğa ulaşamazsınız bile bir e, dahiliye hekimine görünün. E, yani mutlaka insülinize bakar. Zaten ben doktorların işine karışacak değilim. Doktor da değilim. Ama e, kilo vermeden önce yani internette internette katiyen hiçbir şey araştırmayın. Mutlaka uzak durun bu konuda internetten. Hani benim dediklerim aklınızı çeldiyse bu videoyu bir daha hiç izlemeyin hatta, o kadar söyleyeyim size. Mutlaka bir doktora danışın. Katiyen internetten abuk sabuk diyet reçeteleri almayın. Yok işte bilmem kaç güne bilmem kaç kilo vereceğiz falan diye. Benim öyle bir hedefim yok. Ben sadece kendime birkaç adımlık hedef belirledim. İlk hedefim on kilo. on kilo da dile kolay geliyor ama uygulaması çok zor. Fakat ben biliyorum, ben bunu yaptım. Ee, ilkinde iki ayda on kilo verdim. İkincisinde dört ayda on kilo verdim. Hani şu an kaç ayda on kilo veririm hiç bilmiyorum. Ama on kilo verdiğim an diyeceğim ki ben on kilo verdim ve şu kıyafetime tekrar giriyorum. O şu kıyafetim diye göstereceğim kıyafeti de e, Böyle üst, yani elimde değil üstümde göreceksiniz. E, şu an bedenimden çok memnun olmadığım için beni boydan görmüyorsunuz. Bugün ne giydiğimleri de görmüyorsunuz. Belki bir on kilo verirsem kendime olan güvenim tekrar gelecek ve dolaptan eski ve güzel ve sevdiğim kıyafetlerden tekrar, eskimeyen <laughs> kıyafetlerden tekrar giymeye başlayacağım. Benim iki bin on altıdan da beklediğim bu. Diyet konusunda, kilo verme konusunda bana o gücü e, kazandırırsa gerçekten çok mutlu olacağım. Eğer siz de benim gibi bu tip... Evet, Obama konuşuyor. <laughs> Evet, MediSafe Reminder'ın böyle bir özelliği var. İstediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Nedense Obama'yı seçtim. Ee, bilmiyorum, herhalde konuşması bana sempatik geldiği için onu seçmiş olabilirim. Yani öyle tanıdığım hani çok beni etkileyen başka sesler yoktu orada. Bir de sesler çok garip geliyordu falan. Neyse. Ee, dediğim gibi eğer siz de benim gibi böyle bir karar verdiyseniz beraber uygularsak çok sevinirim. Bu video ile ilgili yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmında bekliyorum. Daha farklı videolar görmek isterseniz bu videoya like yapıp kanalımın takipçisi olmayı atlamazsanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on altı herkese tekrar çok güzel haberler getirsin. Mutluluk getirsin. En önemlisi sağlık getirsin. Herkesin ne istiyorsa, gönlünden ne geçiyorsa ona onu versin diyorum. İyiler, iyi gönlünden iyi geçenlere iyilikleri versin. Gönlünden varsa kötülük geçen onlara da Allah ne düşünüyorsa onu versin <laughs> diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.